Sevgili dostlar, bugün bana sıkça sorulan bir soruya daha detaylı ve toptan bir cevap vermek istiyorum. Soru şu: Blackjack masasında tek box mı yoksa çok box mı oynamalıyım? Evet, bakalım siz kaç box oynamalısınız? Sevgili dostlar, bu soru neredeyse tüm blackjack oyuncularının kendilerine sordukları ortak bir sorudur. Ama çok az blackjack oyuncusu tek box oynamasının mı yoksa çok box oynamasının mı kendisinin oyundaki hedeflerine de uygun olacağını bilir. İşte bu sebeple blackjack masasında aklınıza bu soru geldiğinde ne karar vermeniz gerektiğini inceleyelim istedim. Bu konuyu bitirdiğimizde eminim ki kafanızdaki bu sorunun cevabı netleşmiş olacaktır. Bu sorunun cevaplarının detaylı incelemesine geçmeden önce kısa bir cevabını vermek istiyorum. Sevgili dostlar, eğer tecrübesiz bir oyuncuysanız kesinlikle tek box oynamalısınız diyorum. Eğer tecrübeli ama kağıt saymayan bir oyuncuysanız da size oyundaki hedeflerinize uyan iki değişik cevap vereceğim. Yani bazılarınız da tek box oynayın derken bazılarınıza da iki box oynayın diyeceğim. Siz eğer üçüncü kategoride yer alan bir oyuncuysanız, yani hem tecrübeli hem de kağıt sayan bir oyuncuysanız da size kısa bir cevap veremiyorum. Detaylı cevabımı bu videonun ilerleyen dakikalarında vereceğim. Ama şimdiden bir ipucu vereyim. Detaylı cevabım house edge, yani kasa avantajının sizin lehinize mi yoksa kazinonun lehine mi sorusunun cevabına göre değişiyor. Tabii benim cevaplarım bilimsel analizler ve bu konuda otorite olan bilim insanlarının bulgularına göre şekilleniyor. Ama acaba her blackjack oyuncusu kaç box oynayacağı kararını böyle bilim ve matematikle mi veriyor? Bakın sevgili dostlar, işin enteresanı da bu. Bazen bir blackjack oyuncusunun oynadığı box sayısını arttırdığını veya azalttığını görüyorum. Eğer biraz samimiyetimde varsa merak edip nedenini soruyorum. Ama çoğu kez de kendilerine baktığımda ben daha bunu sormadan kendileri cevaplıyorlar ve çoğu da diyor ki kağıtların akışını değiştirmek için yaptım. Hayda. Yani evet, bunu yapıyorlar. Çünkü yanlış bir şekilde bu hareketlerinin şanslarını değiştireceğini düşünüyorlar. Bu düşünceleri tabii ki yanlıştır. Çünkü kasa avantajı her iki el içinde aynıdır. Değişmez. Yani birden iki box oynamaya başlamak veya iki box'tan tek box'a düşmek oyuncunun şansının değişeceğini garanti etmez. Ha, tek box'tan iki box'a döndüğünüzde kesin olan tek şey saat başına size daha fazla el dağıtılacağıdır. Tekrar konumuza, yani oyuncunun kafasındaki soruya dönelim. Oyuncu düşünüyor. Acaba bahis bedelimi tek box'a mı koyayım yoksa bahis bedelimi ikiye bölerek iki box mı oynayayım? Yani iki durumda da bahis toplamım aynı ise ben hangisini tercih edeyim?
Sevgili dostlar, aslında ortak düşman belli. Kurupiye. Tek box da olsa, çok box da olsa boxların her birinde ayrı ayrı bu ortak düşmana karşı oynuyorsunuz. Bu sorunun detaylı cevaplarını verirken 3 değişik oyuncu kategorisi için sonuçların farklı olacağını söyleyerek detaylı cevaplarıma başlayayım. Oyuncu kategorileri şöyle. Birinci kategori, Blackjack temel stratejisine uygun oynayan ama az tecrübeli veya acemi oyuncular. İkinci kategori, Blackjack temel stratejisine uygun oynayan tecrübeli oyuncular ve son olarak da üçüncü kategori, yani card counter, yani kağıt sayan oyuncular. Yani avantaj oyuncuları. Siz birinci kategorideyseniz, yeni ve az tecrübeli bir blackjack oyuncusuysanız size kesinlikle tek box oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu durumda çok box ile oynamanızın getirebileceği limitli bir sürede birden çok karar verme ve dolayısıyla daha fazla hata yapma olasılığınızı azaltmış olursunuz. Gelelim ikinci kategoride oynayan oyunculara. Yani tecrübeli ve blackjack temel stratejisini bilen ve uygulayan ama kağıt saymayan oyuncuları kastediyorum. Bu kategorideki oyuncular oyunu ne kadar iyi bilirlerse bilsinler, kağıt saymadıkları için oyunu gene de eksi bir kasa avantajıyla oynamaktadırlar. Ama buna rağmen de oyunda farklı hedefleri olabilir. Neyi kastettiğimi açayım. Bu ikinci kategorideki oyuncuların çoğu blackjack için ayırdıkları paranın mümkün olduğu kadar uzun bir süre dayanmasını, hemen bitmemesini isterler ve ortalamada 3 veya 4 saat bir oyun süresi oyunda kalabilmeyi hedeflerler. Yine bu ikinci kategorideki oyuncuların diğer bir kısmı ise oyun için ayırdıkları parayı belli bir oranda büyütmeyi ve bu hedeflerine vardıklarında da masadan kalkmayı hedeflerler. Mesela kendilerine 1000 lirayı 1500 liraya yükseltip masadan kalkmak gibi bir hedef koyarlar. İşte sevgili dostlar, bu ikinci kategorideki oyuncuların bu iki farklı hedefi, bu hedeflerine ulaşabilmek için blackjack oyununu tek box mı yoksa iki box mı oynamaları gerektiğini ayrıştırır. Yani tek box mı yoksa iki box mı oynamalısınız sorusunun cevabı bu oyuncuların oyundaki hedefleriyle ve ne kadar risk almak istedikleriyle alakalıdır. Biraz sonra size bu ikinci kategorideki oyuncuların tercihlerinin neleri değiştirdiğini bir tablo eşliğinde izah edeceğim. Ama öncesinde gelin hep birlikte biraz beyin fırtınası yapalım. Bir blackjack masasında size saatte kaç el dağıtılır? Mesela sevgili dostlar, eğer masada iki diğer oyuncu ile oynuyorsanız size saatte 100 el dağıtılacağını bekleyebilirsiniz. Eğer siz bu durumda tek box yerine iki box ile ama aynı bahis miktarı ile oynamaya başlarsanız, yani tek box'a 100 lirayken iki box'ta da toplamda 200 lira, masada oynanan box sayısı artmış olur ve artık her box'ta saatte 100 el değil 80 el dağıtılmasını bekleyebilirsiniz. Yani size iki box'ta toplam 160 el dağıtılacaktır. Yani tek box'a oranla saatte 60 el daha fazla. Toplam bahis bedeliniz arttığı için bu hiç iyi bir şey değildir sevgili dostlar. Çünkü siz eğer kağıt saymayan bir oyuncuysanız, ki bu durumlarda bildiğiniz gibi kasa avantajı daima oyuncu aleyhinedir. Yani kazino avantajlıdır. Ve siz de 100 el yerine 160 el oynayarak daha fazla paranızı kazinonun bu avantajını açmış olursunuz Ve dolayısıyla da daha fazla para kaybetmeniz beklenir. Diğer alternatife, mesela her el tek box'a 200 lira bahis koyacağınıza 2 box'ta dönerseniz ve her box'ta 100'er lira bahis koyarsanız ne olur'a bakalım. Sizin tek box'ta 200 lira bahis koyma opsiyonunda teorik saatlik kaybınız 100 liradır sevgili dostlar. Nasıl mı hesapladım? Gelin birlikte hesaplayalım. Şöyle düşünün. Saatte koyduğunuz toplam bahis 200 lira çarpı 100 el. Hatırlayın, sizinle birlikte masada 3 oyuncu olduğunda saatte ortalama 100'er el dağıtılır demiştim. 100 el buradan geliyor. 200 lira çarpı 100 el eşittir 20.000 lira. Blackjack kasa avantajını da eksi %0,50 yani yüzde yarım kabul ediyorum. Bu durumda saatlik teorik kaybınız 20.000 liranın %yarımı yani 100 lira olur. Peki şimdi de bu 200 lirayı 2 box'ta 100'er lira olarak bölersek ne olur'a bakalım. Bu durumda en başta artık masada 3 değil 4 box oynandığı için saatte her box'ta dağıtılan el sayısı 100'den 80'e düşer. Saatlik teorik kaybınızı şöyle hesaplayabiliriz. Bahis toplamı tek box için 100 çarpı 80 el eşittir 8.000 lira olur. 2 box oynadığınız için 800 çarpı 2 box eşittir 16.000 lira. 16.000 liranın %yarımı eşittir 80 lira. Bakın, bahis miktarını ikiye bölüp 2 box oynayınca saatlik teorik kaybınız 100 liradan 80 liraya düştü. Peki ne oldu da düştü? Ne değişti? Kazinonun kasa avantajı hala aynı. Her iki alternatifte de eksi %0,50. Değişen şey şu sevgili dostlar. Masada artık 3 yerine 4 box oynandığında oyun yavaşlıyor ve artık size saatte 100 değil 80 el dağıtılıyor ve bu da kaybınızın azalmasına sebep oluyor. Yani anahtar olay oyunu yavaşlatmak. Yoksa el başına sizin kazanç veya kayıp oranlarınızda yüzde cinsinden bir değişme yok. Peki ya tek box'tan iki box'a geçerseniz ve bahsinizi ikiye böleceğinize bahsinizi bölmeyip azaltmayıp her box'ta 200'er lira bahis yaparsanız ne olur? Hesabı gayet basit. Tek box 200 lira çarpı 80 el eşittir 16.000 lira. 2 box olunca da 16.000 çarpı 2 box eşittir 32.000 lira. 32.000 liranın eksi %0,50'si yani yüzde yarımı eşittir 160 lira. Ne oldu? Hiç de iyi bir fikir olmadı. Peki bu durumda cebinizin mühendisi olarak ben size ne tavsiye ediyorum belli değil mi? Eğer tek box bahis bedelini ikiye bölüp iki box oynarsanız sizin için daha az zararlı olacaktır diyorum. Tabi burada şu varsayımları yapıyorum. Tecrübeli bir oyuncusunuz ve iki box'ı idare edebilirsiniz. Bahsinizi ikiye böldüğünüzde de o masanın minimum bahis bedelini karşılayabiliyorsunuz ve de kağıt saymıyorsunuz. Temel strateji tablosuna mükemmel uygun olarak oynuyorsunuz. Konuya bir de başka bir açıdan, bilimsel bir açıdan bakalım.
Bir blackjack oyuncusu oynarken ne hedefler? Sevgili dostlar, çoğu blackjack oyuncusu paralarını dikkatli kullanarak masadaki oyun süresini uzatmaya çalışır. Mesela 3 veya 4 saatlik seanslar gibi. Bazı blackjack oyuncuların ise parasal hedefleri vardır. Mesela 2000 liralarını 3000 liraya yükseltmek gibi. Acaba birden çok box oynamak bu hedefleri nasıl etkiler? Bu sorunun bilimsel bir cevabını blackjack üzerine yazılımlar konusunda en önde gelen uzmanlardan birisi olan Norm Wattenberger çeşitli bilgisayar simülasyonları yaparak hesaplamıştır. Wattenberger ile ilgili küçük ama önemli bir not. Bu adam bütün blackjack uzmanlarının, avantaj oyuncularının kendi hesaplamalarını yapmak için kullandığı Casino Verite Blackjack eğitim software'inin yapımcısıdır. Sevgili dostlar, benim diyen her kağıt sayıcısı bu software'i kullanıyor. İlerideki videolarda bu şahıstan daha detaylı bahsedeceğim. Çünkü Blackjack'te kağıt sayma Wattenberger'siz olmaz. Bu bilgisayar simülasyonlarında Wattenberger bir blackjack masasına 300 dolar oyun parasıyla oturan bir oyuncunun değişik bahis opsiyonları ile bu 300 dolar parasının 3 saatlik bir oyun seansına dayanıp dayanamayacağının ihtimallerini hesaplamış ve sonuçlarını şimdi ekranda gördüğünüz tabloda vermiştir. Bulgularını değiştirmeden alıntı yaptım. Bu hesaplamada Wattenberger oyuncuya saatte 100'er el dağıtıldığını varsaymıştır. Tabloda gördüğünüz gibi en sol kolonda bahis alternatifleri bulunmaktadır. Yani sırasıyla 1 box 10 dolar veya 2 box 5'er dolar, 1 box 20 dolar veya 2 box 10'ar dolar. Ortadaki yani soldan ikinci kolonda ise 300 dolar ana paranın bu 4 değişik bahis alternatiflerinde 3 saat bitmeden dayanma ihtimallerinin hesap sonuçlarını yüzde cinsinden vermiştir. En sağdaki kolonda ise 300 dolar ana para ile başlayan bir oyuncunun 150 dolar kazanarak masadan kalkma ihtimali sonuçları yine yüzde cinsinden verilmiştir. Bakın sevgili dostlar, çıkan kesin sonuçlara göre toplamda aynı miktarda bahis yapıldığında, bu parayı ikiye bölerek 2 box oynandığında 300 dolar paranın tükenmeden 3 saat dayanabilme ihtimali artıyor. Ama diğer taraftan da 150 dolar kazanıp masadan kalkabilme ihtimali de azalıyor. Mesela tablonun 1 ve 2. satırlarına bakalım. Ana para 300 dolar, bir box 10 dolar bahis ile 300 doların dayanma ihtimali %86 iken bu 10 doları 2 box'la bölüp 5'er dolar bahislerle oynandığında 300 doların 3 saat oyun süresine yetme ihtimali %96'ya çıkıyor. Ama diğer taraftan da tek box 10 dolar oyun alternatifinde 150 dolar kazanıp masadan kalkma ihtimali %40 iken 5'er dolardan 2 box oynanması halinde 150 dolar kazanıp masadan kalkma ihtimali %40'tan %26'ya düşüyor. Maalesef bir hedefe ulaşabilme ihtimali arttığında diğer hedefe ulaşabilme ihtimali azalıyor. Üçüncü satır da enteresan. Tek box 20 dolar ile oynandığında 150 dolar kazanıp masadan kalkma ihtimali tek box 10 dolar bahse göre artıyor.
10 dolarda bu ihtimal %40 iken 20 dolarda bu ihtimal %62'ye çıkıyor. Tabii toplam bahis 20 dolara büyüdüğünde de 300 doların 3 saat dayanma ihtimalleri toplam 10 dolar bahse göre düşüyor. Yani ana paranızın dayanma süresi azalıyor. Sevgili dostlar, özetlersek iki box'ta yarım bahis ile oynanmasını tek box'ta tam bahis oynanması ile karşılaştırdığımızda bulunan sonuçlar şöyle. Bu durumda iki box yarım bahisle oynama seçeneğinde ana paranızın dalgalanması ve dolayısıyla da paranızın bitme ihtimali daha az olacaktır. Ama belirlemiş olduğunuz bir kazanç hedefine ulaşma ihtimaliniz de azalacaktır. Gelelim üçüncü kategorideki duruma. Şimdiye kadar incelediğimiz durum ve bulduğumuz sonuçlar Blackjack'te kağıt saymayan oyuncular içindi. Peki doğru dürüst kağıt sayan bir oyuncu bahsini iki box'a bölmesi halinde kendisine bir avantaj sağlayabilir mi? Cevap evettir sevgili dostlar. Ve bunun da birkaç sebebi vardır. Running count yani sayım sizin lehinize olduğunda iki box oynamak bet spreadinizi yani bahis dağılımınızı arttırmak için mükemmel bir yoldur. Burada örneğin tek box ile 10 dolar oynamak yerine 2 box'ta 10'ar yani toplamda 20 dolar bahisle oynamayı kastediyorum. Kaldı ki isterseniz tek box'ta koyacağınız bahsi 2 box'a bölerek yani toplam bahis bedelinizi arttırmadan da risk ve varyansınızı azaltabilirsiniz. Yani mesela tek box'ta 20 dolar koymak yerine 2 box'a 10'ar dolar koyarak demek istiyorum. Arkadaş ben riskimi artırmak istemiyorum derseniz de tek box'ta koyacağınız bahis bedelinin %73'ünü iki ayrı box'a koyarsanız riskiniz de matematiksel olarak aynı kalır. Yani mesela tek box 50 dolar oynayacağınız yerde iki box 35'er dolar ile oynarsanız aynı risk seviyesi ile ama kazanma beklentisi daha yüksek olarak oynayabilirsiniz. Tabii burada masada tek başına oynamadığınızı varsayıyorum. Running count yani sayım eksideyse tek box'tan iki box'a geçer ve minimum bahisle oynayabilirsiniz. Ve küçük değerli kağıtları yemeye çalışırsınız ki kalan kağıtlar avantajınıza yani büyük kağıtlar olsun. Bu durumda eğer krupiyeye karşı tek başınıza oynuyorsanız iki box oynamanız halinde size 10 sayı değerindeki kağıtların ve asların gelme ihtimali artar. Çünkü krupiye artı siz toplam 3 oyuncusunuzdur ve 3 box'ın ikisi sizdedir. Yani kağıtların %67'si size gelecektir. Kağıt sayma oyununuzu kamufle etmenin başka bir yolu da şu yeniyken minimum bahisli 2 box oynamak ve sayım sizin lehinize döndüğünde daha büyük bahislerle ve tek box oynamaktır. Sevgili dostlar, kağıt sayanlar için 2 box oynamanın başka avantajları da vardır. Ama bence şimdilik bu kadarı gayet yeterli. Neden derseniz daha kağıt sayma konularına gelmedik. Dolayısıyla da bu videomda işaret ettiğim bazı noktaları ve örnekleri anlayamamış olmanız çok normaldir. Mesela risk lafı edip duruyorum.
Bu risk lafı matematiksel olarak hesaplanan bir değerdir. Ama şu an size pek bir şey ifade etmeyebilir. Dert etmeyin. Kağıt sayma konularını işledikten sonra çok daha kolay bunların hepsini anlayacağınıza eminim. Şimdi gelin, eğer siz bir avantaj oyuncusuysanız, yani kağıt sayıyorsanız, o zaman da oyun tarzınızı değişen running count'a göre nasıl değiştirebilirseniz de örneklerle bir daha bakalım. 1. Kağıt sayıyorsunuz ve sayım sizin lehinize döndü. İşte o zaman bahsinizi arttırıyorsunuz ya. Bu durumda birden çok fazla yükseltmek yerine örneğin 200 lira ile oynuyordunuz ve avantajın size geçtiğini gördünüz ve dolayısıyla da bahsinizi diyelim 1000 liraya yükseltmek istiyorsunuz. İşte böyle bir durumda tek box'ta 1000 lira koymak yerine iki box ile oynamaya başlayıp her box'a 5'er 100 lira koyarsanız daha az dikkat çekebilirsiniz. Tabi bu arada sevgili dostlar, box sayısını birden ikiye çıkardığınızda sayım sizin lehinize ise sizin için avantajlı olan geri kalan oyun kağıtları daha çabuk bitiverir ki bu da o kağıt sayan oyuncunun aleyhinedir. 2. Benzer şekilde eğer sayım sizin aleyhinize ise de müsaade edilen en düşük bahis ile çok box oynamak o aleyhinize olan oyun kağıtlarının bitirilip masadan kaldırılıp yeni destelerin gelmesini hızlandıracağı için tercih edilebilir. Bir noktayı belirtmeden geçemeyeceğim. Başkalarının da oynamakta olduğu bir masada ikide bir oynadığınız box sayısını değiştirirseniz gene diğer oyuncuların eleştirilerine maruz kalabilirsiniz. Hani sizin ilave bir box'ınız için size verilen kağıt diğer oyuncuların ve özellikle de kurupiyenin çekeceği kağıdı değiştiriyor ya. Aslında bunun diğer oyuncuların kazanma veya kaybetme oranlarını değiştirmediğinin ispat edilmiş olduğunu konuşmuştuk. Ama gel de bunu tersi gibi düşünen oyunculara anlat, değil mi? Evet sevgili dostlar, bu videomun da sonuna geldik. Blackjack ile ilgili bundan sonraki videomda Blackjack'te kağıt sayma nasıl yapılır ve çeşitleri nelerdir konularına başlayacağız. Kaçırmayın derim. Bu videonun sonuna Blackjack YouTube videolarımın oynatma listesinin linkini de ekliyorum. Göz atmanızda fayda var. Videolarımı izlediğiniz takdirde kazino oyunları ile ilgili şehir efsaneleri, safsataları değil, doğruları öğreneceğinizden gayet emin olabilirsiniz. Bu arada sorularınız olması halinde çekinmeden bana iletin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. İzlediğiniz ve beğendiğim düğmesine bastığınız ve abone olduğunuz için çok çok teşekkürler efendim. Saygılarımla.